Temiz Toplum Derneği'nden okulların açılmasıyla birlikte velilere ve yetkililere çakmak gazına dikkat çekerek uyarılarda bulundu.
Etmekle kalmıyor, çözüm önerileri üretiyor. Ürettiği çözüm önerileriyle ilgili adımlar atarken daha büyük adımlar atabilecek yetkili makamları da harekete geçirme vizyonuyla çalışmalarını devam ettiriyor Temiz Toplum.
Çakmak gazlarının uyuşturucu amaçlı kullanıldığını ifade eden Temiz Toplum Derneği Genel Başkanı Bilal Ay, çakmak gazları da uyuşturucu olarak kullanılıyor. Son dönemde buna çokça rastlıyoruz. Bu gaz, sinir hücrelerine etki edip sersemlik ve yavaş hareket etme gibi sonuçlar doğuruyor. Biraz daha dikkatli baktığımızda ise, uzun süreli halüsinasyon, aşırı cesaret, asabilik, sosyal ilişkilerden kopma gibi sonuçlar doğuruyor. Ayrıca kişiyi başkaca suçları işlemeye de müsait bir hale getiriyor.
Altına koyarız diyen 81 vilayetten on binlerce, yüz binlerce gönüldaşımızla, gönüllümüzle birlikte çalışma.
Çakmak gazı olarak bilinen gazın bütan gazı olduğunu belirten Bilal Ay, burada solunan şey bütan gazı, bu solunduğunda gaz, akciğerler üzerinden beyne ulaşıyor, gaz, oksijen ile yer değiştiriyor ve oksijen eksikliği meydana geliyor, bu da doğal olarak beyin fonksiyonlarında bozulmalara yol açıyor, hafıza kaybı riski doğuruyor, kan tahlillerinde bu maddeye rastlanamıyor ancak bu da bir uyuşturucu, bağımlılık yapıyor, maalesef küçük yaşlarda başlanıyor, saha çalışmalarından edindiğimiz verilere göre 6 yaşında örneklere dahi rastlamak mümkün.
Temiz Toplum Hareketi 4 yıl önce aslında bir delikanlının biz ölüyoruz, bize yardım edin nidasıyla başlayan bir hareket.
Bu gazlara ulaşmanın çok kolay olduğuna dikkat çeken Bilal Ay, hemen her yerden ve herkes kolaylıkla bunları temin edebilir, hukuki bir engel yok çünkü çakmaklar için kullanılan bir madde, ancak riski de içinde barındırıyor. Öte yandan, birçok uyuşturucuya göre ucuz olması, yine herkesin ulaşabilmesini kolaylaştırıyor. Çakmak gazları içinde tıpkı bali ve tinerde olduğu gibi en azından 18 yaş altına satılması yasaklanmalı, her yerde serbestçe satışı ivedi bir şekilde yasaklanmalı, daha denetlenebilir noktalarda, örneğin benzinliklerde, satılmalı, gerek aileler gerekse öğretmenler, uyuşturucunun bu şeklinde karşı dikkatli olmalı, ifadelerini kullandı.